Sayın Aykut ERDOĞDU, altmış dokuzuncu madde kapsamında sataşma nedeniyle söz veriyorum. Süreniz iki dakikadır.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bu iktidar partisinin bir hikayesi var. Bir iki bin iki yılı anlatıyor bize. Sanki bu iki bin iki, iki bin iki yılında taş devrinde yaşıyormuşuz, dumanla haberleşiyormuşuz, hiçbir iletişim şeyi yokmuş. Aslında bu iki bin iki yılı hep diyorlar doksan yıllık Cumhuriyet de bir hesaplaşma metaforu olarak kullanılmış. Hep böyle yaptılar. Şimdi burada Sayın Bakan geldi. Sayın Bakan, buradaki milletvekillerine bu haksızlığı yapmayın. Bütçe hakkının iki temel dayanağı var. Sayıştay raporları, Sayıştay denetimi. Hani o gelirse duman olacağınız Sayıştay raporları geldi mi? Gelmedi, gelmedi, gelmedi. İkincisi, çünkü bu bütçe hakkı parlamentonun temelidir. Senin demokrasi kültürün zayıf. Bu parlamentonun temeli olduğu için bütçe hakkını Sayın Bakan'ın anlattı. Git bir kere daha anlatsın sana. Sayıştay raporları niye getirmiyorsunuz? Çünkü yaptığınız işlemlerin hesabını veremiyorsunuz. Bu millet gördü. Neler yaptığınızı gördü. Siz bunu kapattınız. Hukuken kapattınız ama vicdanlarda hala açık. Demin yetim hakkını kullandınız. Sizden rica ediyorum. Bu görüntüyü üzerinizden kaldırıncaya kadar, bu yolsuzluk şaibesini üzerinden kaldırıncaya kadar yetimin hakkını kullanmamanız gerekmektedir. Çünkü yetim hakkı kutsaldır. Yetim hakkı değerlidir. Ve sizler bu yetim hakkını ne yazık ki yaptığınız işlemlerle, kapattığınız yolsuzluk dosyalarıyla kirletmiş bulunmaktasınız. Sizler iki bin iki yılına laf edecek durumda değilsiniz. Sizler Cumhuriyet hükümetlerine, bütün Cumhuriyet hükümetlerine hakaret edecek düzeyde değilsiniz. Geldiğiniz yer ortadadır. Bütün rakamlara, az evvel konuşulanlara tek tek cevap vereceğiz ama önce siyasal tarihinizi özetleyeceğiz. Ne dediğin anlaşılmıyor bile. Sadece gürültüden ibaretsin. Ne dediğin anlaşılmıyor bile. Ve biz bunun hesabını, bu yetim hakkının hesabını er ve geç soracağız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim Sayın Erdoğdu.